Film kamerası Fenerbahçe Haber kanalınıza hoş geldiniz. Sarı Kalp Mavi Kalp. Türkiye'nin en güçlü kulübünde olup biten her şeyden haberdar olmak için alanınız burada. İmzalar, perde arkası, antrenmanlar, maçlar, tartışmalar ve merak edilenler. Fener haberleri ise tüm açıklığıyla ve tutkuyla sizlere aktarıyoruz. Sağa gösteren el, eğer gerçek bir hayransanız, hiçbir güncellemeyi kaçırmamak için kanala abone olun. Konuşma balonu ve tabii ki aşağıya yorumunuzu bırakın. Her yeni özellik hakkındaki fikrinizi bilmek istiyoruz. Haydi Fenerbahçe ile birlikte bu yolculuğa çıkalım. Türkçe Ateş. Fenerbahçe transfer haberleri son dakika. yüz milyon euroluk operasyon. Sezon bitiminde düğmeye basılacak. Fenerbahçe'de yeni sezon için dev bir transfer hareketliliği başlıyor. Başkan Ali Koç, Jose Mourinho'ya Avrupa'da ses getirecek bir kadro kurmak için yüz milyon euroluk bütçeyi hazır hale getiriyor. Yıldız satışları ve kadro temizliğiyle operasyon başlıyor. Süper Lig'de şampiyonluk hedefini sürdüren Fenerbahçe, bir yandan da gelecek sezonun transfer çalışmalarını hızlandırdı. Başkan Ali Koç ve Teknik Direktör Jose Mourinho, Avrupa'da iz bırakacak bir takım için kolları sıvadı. Sarı lacivertli yönetim, mevcut kadrodaki yıldız futbolcuların satışından elde edilecek yüz milyon euronun üzerinde gelirle dev bir kadro yenilemesine hazırlanıyor. Mourinho'nun istekleri doğrultusunda şekillenecek bu operasyon, Fenerbahçe'yi Avrupa sahnesinde bambaşka bir seviyeye taşıma hedefiyle başlatıldı. Jose Mourinho için özel kadro planı. Fenerbahçe yönetimi, yeni sezon kadrosunu tamamen Jose Mourinho'nun talepleri doğrultusunda şekillendirmeye hazırlanıyor. Portekizli teknik adamın raporu doğrultusunda takımdaki birçok bölgede köklü değişiklikler yapılacak. Kaleden forvete kapsamlı revizyon. Sarı lacivertli ekipte kaleden savunmaya, orta sahadan hücum hattına kadar hemen her bölgede ciddi bir revizyona gidilecek. Yönetim, Avrupa'da başarıyı hedefleyen bir takım inşa etmek için yıldız oyuncuları kadroya katmakta kararlı. Transfer kaynağı, mevcut yıldızlar. Fenerbahçe'nin bu büyük transfer hamlesindeki en önemli dayanağı ise mevcut kadrosundaki oyuncular. Sarı lacivertliler, önemli isimlerin bonservislerinden yüksek gelir elde etmeyi planlıyor. yüz milyon euro hedefi. Yönetim, Livakovic, Yusuf, İsmail, Oğuz, Szymanski, Oosterwolde ve En-Nesyri gibi isimlerin satışından toplamda yüz milyon euronun üzerinde gelir bekliyor. Bu gelirin doğrudan yeni transferler için kullanılacağı belirtiliyor. Yüksek maaşlı isimlerle yollar ayrılıyor. Fenerbahçe'de planlama yalnızca satışlar üzerinden ilerlemiyor. Yönetim, Dzeko ve Tadic başta olmak üzere yüksek maliyetli bazı oyuncularla da yollarını ayırmayı planlıyor. Böylece maaş bütçesinde de ciddi bir rahatlama hedefleniyor. Transferin mimarı Mourinho olacak. Tüm bu sürecin merkezinde Jose Mourinho var. Tüm transferler Portekiz eğitim sistemine uygun olarak gerçekleştirilecek. Fenerbahçe Yönetim Kurulu, yıldız oyuncunun başarılı teknik direktörlük kariyerine Türkiye'de devam etmesine karar verdi. Peki Fenerbahçe taraftarları, bugünkü haberlerimizi beğendiniz mi?
O yüzden beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve her şeyi yakından takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Sarı kalp, mavi kalp ve aşağıya yorum yapın. Bu haberi nasıl buldunuz? Görüşleriniz bizim daha da büyümemize yardımcı olacak ve bizim için çok önemli. Dev Fenerbahçe'mizden çok daha fazla haberin yer alacağı bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman görüşmek üzere. Mavi ve sarı selamlar. Türkçe Ateş.